Aferin sana. Gel oğlum bu tarafa gel. Bekle. Ben alma sen.
Uygulamaların faydası oldu.
Yani o konuda razıyız biz sizden. Allah da sizden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Sizden de abi. Hadi hayırlı işler abi.
Ben diyorum Allah'a emanet olun.
Siz de abi.
Allah'tan razı olsun.
Biz de burada esnafız.
Evet.
Kasabım ben.
Güzel.
Ben kasabım. Yani buradaki e, bu polis arkadaşlarımızdan hepsinden memnunuz.
Uygulama, uygulama. Çok, çok güzel.
Yani bu burayı temizlediler.
yirmi yedi yıldır ben buradayım.
Abi Antep sadece buradan değil mi?
Vallahi, vallahi biz, Müdürüm biz mahallemiz olarak söyleyeyim ben.
Müdürüm.
Yani biz burayı temizlediler. Allah razı olsun.